Evet canlar, gittiğiniz her yerde sultanlar gibi karşılanmak ister misiniz? Bunun için gülün o yüksek enerjisini, yüksek frekansını kullanacağız. Bir parça gül suyu alıyoruz ve bir elimizin üç parmağıyla, ben sol elimi kullanıyorum, sol kalbin eli olduğu için üç parmağımı şöyle gül suyuna iyice bir batırıyorum ve göğüs bölgesine, özellikle burası timüs bölgesi, zaten doğal olarak enerji yükseltici bir bölge. Buraya şöyle sıkıca bastırıyorum ve üç kez söylüyorum. Gittiğim her yerde sultanlar gibi karşılanıyorum. Gittiğim her yerde sultanlar gibi karşılanıyorum. Gittiğim her yerde sultanlar gibi karşılanıyorum. Sonra yine gül suyuna parmaklarınızı batırın ve bir bileğinizi şöyle ovun güzelce. Sonra diğer elinizin yine üç parmağını batırın. Diğer bileğinizi şöyle güzelce ovun ve bunu bitirince gözlerinizi kapatın ve gittiğim her yerde sultanlar gibi karşılanıyorum diyerek ritüeli bitirin. Öpüyorum.